Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte Altınkum'daki daire çekim videolarımızı serisine devam ediyorum. Şu an içinde bulunduğumuz daire denize 100 metre mesafede bulunan 2+1 açık mutfaklı ön cephe bir daire inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Şu an dairemiz apartmanın birinci katında yer alıyor. Bunun üstünde bir tane açık teras yer alıyor. İsterseniz bu daireye ait olan terasını da kullanabiliyorsunuz. Çatı terasını kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi videoya başladığımız bölüm salon kısmından başlamak istedim. Salon ve mutfağın olduğu gündelik olarak en çok kullanacağınız, sıklıkça kullanacağınız yerden başlamak istedik. Şu an salonumuz gördüğünüz gibi kare bir formda bir kullanım alanı var salonumuzun. Mutfak kısmı diğer tarafta yer alıyor. Hemen karşı tarafta bir televizyon ünitesi alanımız yer alıyor. Ortada yine bir duran 4 kişilik masa sandalye takımımız var. Yemeklerinizi yiyebilmeniz için, kahvaltınızı yiyebilmeniz için burada bir yemek masası yer alıyor. Dilerseniz karşı tarafta balkon kısmında da yine gündelik olarak vakit geçirebiliyorsunuz. Ben şöyle biraz yakınlaştıracağım. Umarım sizde de net bir şekilde gözüküyordur. Kısmi olarak balkona çıktığımızda kısmi olarak bir deniz manzaramız burada yer alıyor. Buradan tabii denize yakınlığını hem bu şekilde videodan anlayabilirsiniz. Hem ben şöyle navigasyon üzerinden sizlere göstermek istiyorum. Şöyle baktığımızda bulunduğumuz konum denize olan mesafemizi çok net bir şekilde gösteriyor. Ön tarafta bulunan balkonuna bakalım. Daha sonra arka yatak odalarına doğru ilerleyeceğiz. Ön taraftaki balkon alanımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi sokağımız ileriye doğru ilerliyor. Gayet güzel bir muhitteyiz. Hem Altınkum plajına yakınız, hem sahil tarafında yürüyüş mesafelerine olarak yakınız, hem Çamlık Ormanı'na doğru yakınız. Yani burada araçsız, arabasız çok rahat bir şekilde gündelik işlerinizi halledebilirsiniz ve plaja gidip gelebilirsiniz. Alışveriş noktalarına gidip gelebilirsiniz. Oldukça kullanım açısından avantajlı bir bölgedeyiz. Dairemiz dediğimiz gibi 2+1'den oluşmaktaydı. Şu an birinci yatak odamıza bakıyoruz. Tabii buradaki eşyalar biraz daha büyük eşyalar tercih edilmiş. Bunların eşyasız olarak düşündüğünüzde ya da daha minimal eşyalar kullandığınızda kullanım alanınız biraz daha ferah olur. Ben şöyle çok kısa bir şekilde sadece tarif amaçlı odaları size gösteriyorum. Dairemizi şu yönden artılarını söyleyebilirim. Kapıları vesaireleri, mutfak, banyosu komple yenilenmiş olan bir daire. Herhangi bir masrafı olmayan, güzel bir şekilde, masrafsız bir şekilde kullanabileceğiniz, hemen anahtarınızı da açıp kullanmaya başlayabileceğiniz güzel bir daire burası. Şöyle ikinci yatak odamız ise bu şekilde bir tane çift kişilik yatak burada düşünülmüş ve karşı tarafta klima ve televizyon burada kullanılmış.
Dairemizin bir güzel artılarından bir tanesi de benim en çok hoşuma giden, yani diğer dairelerle kıyasladığımda en çok hoşuma giden antre kısımlarının ve koridor bölümlerinin geniş olması. Bunlar dairenin içinde yaşadığınızda bir geniş bir kullanım alanı sizlere sunuyor. Daha bir ferah bir görüntü sizlere sunuyor. Şöyle banyo kısmına girecek olursak eğer hemen çok kısa bir şekilde göstermek istiyorum. Karşı tarafta lavabomuz, sol tarafta duşakabinimiz, klozetimiz ve termosifonumuz burada yer alıyor. Göreceğiniz üzere banyo seramikleri, lavabosu, duşakabini gayet yeni durumda, gayet temiz durumda. Herhangi bir masraf yapmanıza, yenileme yapmanıza hiçbir şekilde gerek kalmadan direkt kullanıma başlayabileceğiniz şık bir daire burası. Evet, son olarak da çelik kapımıza bir göz atalım. Dairemizin asıl giriş kapısı bu şekilde. Hemen arka tarafında bir adet vestiyer alanı yer alıyor. Koridoru tamamladığımızda ise sol tarafta tekrardan bir gardırop alanı şeklinde kullanılmış. Bunu saklama dolabı olarak da kullanabilirsiniz. Ya da denize giderken kullanacağınız pratik malzemelerinizi burada saklayabilirsiniz. Genel olarak tabii salonda vakit geçireceğiniz için salonun kullanımı yatak odalarına göre bana sorarsanız daha da önemli. Salon oldukça güzel. Gördüğünüz gibi store perdeleri, daha doğrusu zebra perdeler. Onun haricinde kliması, beyaz eşyası, televizyonu, her şeyi yerli yerinde şu anda. Tabii değişik eşyalarla alakalı dizayn yapmak sizin elinizde. Şu an mevcuttaki dairemiz bu şekilde. Denize 100 metre mesafede 2+1 ön cephe güzel bir daire sizlere göstermeye çalıştık. Umarım dairemizi beğenmişsinizdir. Denize en yakın lokasyonlarda genellikle yazlık ihtiyacı olarak kullanabileceğiniz, onun haricinde misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz güzel mülkler size bulmaya çalışıyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daireyi tanıtırken çok beğendim. Videoyu açmadan önce de dairenin içerisini detaylı bir şekilde gezmiştim. O yüzden çok rahat bir şekilde sizlere tavsiyede bulunabilirim bu daireyi almanız için. Konum olarak bahsettik. Dairenin özelliklerinden bahsettik. Şu an tek yapmanız gereken kafanızdaki soru işaretleri sonlandırmak ve karar aşamasına doğru ilerlemek. Daire ile alakalı aklınıza takılan tüm soruları aşağıda yazan cep telefonu numaralarından bizlere arayarak ulaşıp sorabilirsiniz ve yorum kısmında da merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Videomuzun artık sonuna geldik. Umarım dairemiz hoşunuza gitmiştir. Dairemizi ve videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirim zilini açık bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tanıtım videomuzda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi tatiller dileriz. Hoşça kalın.